Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün İslam'la beraber Beşiktaş Kasımpaşa maçına tepki veriyoruz.
Hakemi karşıladı. Tırpan da o noktaya geldi N'Koudou.
Kanka hoş geldin.
İki oyuncu ortada.
Hoş buldum.
Biliyorsunuz arkadaşlar Beşiktaş şampiyonluk yarışında
Aytaç'tan da baskı var. Masuaku ceza sahasına doğru gönderdi. Tayfur'dan destek hata.
Çok geride kaldı.
Tayfur'dan kontrol.
çok geride. Aynen İslam'ın dediği gibi ama bugün Kasımpaşa'yı tabii de taraftarını yenip tekrardan havaya girmek isteyecektir.
Tayfur şimdi yerden gönderdi savunma. Baskı devam ediyor.
İnşallah.
Tayyip önde karşıladı.
Bilmiyoruz bakalım bugün neler olacak.
Savunma baskısı var.
Ama ben bugün Beşiktaş'ın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Ardından da faul kararı var. Tayyip Talha
3-0.
Ben öyle düşünmüyorum.
Sence kaç biter?
Bence zorlu geçecek ve 2-2 bitecek.
Hemen kullanıldı Aytaç. Nathan Redmond press.
Zorlu geçecek, 3-2 bitecek. Güzel skor.
Redmond topu aldı.
Bu arada
Redmond giriyor. Yerden bıraktı N'Koudou'ya.
Vur, tekli vur abi.
N'Koudou çalım attı. N'Koudou son anda müdahale.
Tekli vuracaksın ama ya.
Son anda.
N'Koudou.
son anda müdahale, tekte vursa daha iyi olurdu.
Savunma hemen geldi.
Neyse artık izleme.
Müdahale yaptı. Sakatlık var.
Başlıyoruz.
Başlamadan önce videomuza güzel bir like atmanızı bekliyoruz.
Kalp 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 kalp.
Like.
Etkili geldi an Beşiktaş'ın
Like işte yap işte.
Bir de TikTok ve Instagram hesabını takip ederseniz güzel olur.
orta alandaki baskı Nathan Redmond'da.
Abone de olun.
Aynen öyle, artık geçelim.
Yerden bıraktı. N'Koudou topu çekti.
Kalp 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 kalp.
N'Koudou, Weghorst, N'Koudou geldi, N'Koudou yerde kaldı.
Penaltı.
Sonra küçük pozisyona yakın.
Penaltı penaltı baba.
Karar devam.
Tamam sakin, Zorbay Zorbay Zorbay.
Karar devam.
Eğer ki bir itme
Bana bak.
Maçın hakemi pozisyona
varsa net bir penaltı.
Penaltı.
yakındı. Oyun sürdü.
Baba yapma bak, dengem bozuldu baba.
Yani.
Penaltı.
Verilse de bir şey demem, verilmese de bir şey demem.
Bildiğin bozdu bak.
Tayyip Talha. Pol geldi. Mamadou Pol aldı topu ceza sahasında Pol.
Göstermediler de. Tamam.
Ayakta kalmayı başardı. Yerden gönderdi. Mert'te kaldı.
Mert.
Salih.
Ah be.
Benoannes dengesini bozdu.
Dengesi bozuldu.
Weghorst dokundu.
Offside.
Redmond koşu ayakta kaldı. Süratle
Oy.
Oy!
geldi Nathan Redmond.
Nasıl attın lan onu?
Redmond da geliyor Beşiktaş. Nathan Redmond topu çekti.
Çek vur. Vur.
Nathan Redmond şut yerden kalecide kaldı
Redmond kaleci.
Ah be.
Ertuğrul.
Değil mi? Weghorst'a helal olsun.
Nathan Redmond.
Ben sövmeye başlıyordum.
Sen N'Koudou yaptı sandın değil
Evet evet.
İşte kendi getirdi, bitirmek istedi.
mi? Beni bile fake getirdi burada.
Savunmadan sekti Ertuğrul.
Böyle şut mu vurulur la?
Bak çarpmasa en çok yavaş gidiyor.
Bir asisti var ligde, golü yok.
Kesin Weghorst'ta olan bir pozisyona.
Şanssızlık aynı anda yaşanan iki sakatlık Kasımpaşa adına.
Bu bence.
Bu da Weghorst'un olan mücadelesi.
Abartma ya.
Oo!
Görüntüye geliyor Grovats'ın.
Oo!
<laughs> Abartma.
Oo! Net bir bak.
Abartma lan. Sarı kart.
Oo!
Oyuncu değişikliği olacak az
Sarı kartı var ama.
Net bir
sonra.
Kırmızı diyemez.
kırmızı kart.
Hader Conay devam edemedi.
Diyemez.
Ben var ya
Diyemez.
Hader Conay Kasımpaşa'nın kaptanlarından Hader Conay şu anda kulübün önüne
VAR'a gitmesi lazım. Sarısı var mı Weghorst'un? Yok. Ha, net bir kırmızı.
Ama net sarı
geldi.
Ben net bir kırmızı diyorum.
kart var yani.
Ahmet Emin Engin kenarda.
Konuyu da ve kart bile bırak kartı, faul bile çalınmadı.
Grovats'ın tedavisi de kenarda devam ediyor.
Görmemiş gözünden.
Oyun başladı.
Vallahi keşke görseydi.
Redmond'dan pas Tayfur'a.
Weghorst'un kırmızı geldi arkadaşlar, bilginiz olsun.
Tayfur ceza sahasına Salih. Çok iyi pas Cenk'e. Cenk ve gol!
İşte maçı böyle verirler.
Ya ağlama lan.
İşte maçı böyle verirler.
Kes. Hayır kes. Kim attı?
Net bir kırmızı.
Cenk'in golü Beşiktaş 1-0
Cenk
Bak
önde.
Tosun.
kırmızıda yaklaşık 15 saniye sonra geldi gol.
Dolmabahçe'de Cenk'in golü.
10-15 saniye oldu mu?
Baba ne kırmızısı ya?
Ya boş yapma.
Sarı kırmızı Galatasaray'ın ne yani?
Weghorst adamın ağzını burnunu patlattı.
Cenk Tosun attığı bu golle Vodafone Park'ta
Sarı kart vermesi lazım ama vermedi.
Tam faul.
taraftarlar önünde çıktığı maçlarda en çok gol atan oyuncular Listede zirveye
Aa!
Hadi diyelim ki faulü vermedi.
yerleşiyor.
Onu izliyorlar.
Kırmızıyı vermedi.
35 Süper Lig maçında burada İstanbul'da 22 gol atmıştı.
Kırmızıyı vermedi. Faul niye vermedi? En azından gol olmazdı.
23. golü Cenk Tosun'un
Verdi ya oğlum.
Ben bir şey demek istemiyorum.
Faulü verdi.
Dolmabahçe'de.
Ama izliyorlar.
Şu anda Larin'le listede alamadı. Mamadou Fall. Fall Mert Günok. Fall vurdu. Bir anda fırladı. Topu aldı.
Nasıl kaçar abi Allah aşkına ya?
Harbi kanka.
Nasıl
Mert yine şans
Nasıl kaçar değil
kaçar ya?
tanımadı.
kral. Nasıl kurtarıyorsun öyle bir şey?
Maçın başından bu yana üçüncü kez karşı karşıyalar.
Kanka şunu nasıl kaçırabilirsin sen ya?
Fall topu aldı. Önünde Tayfur.
Hadi be.
Kasımpaşa geldi.
Hadi be.
Ahmet Emin ceza sahasında. Verdi pası kaptanına. Hamidovic. Valentino Enseri'ye ulaşmadı.
Var daha var. 20 saniye var.
Masuaku girdi araya, kazandı topu. Redmond'a pası verdi.
Abi değerlendiremiyoruz bak valla.
Son duraklama dakikası Dolmabahçe'de.
Yani.
Redmond'da geliyor Beşiktaş.
Salak gibi kaçırıyoruz.
Şimdi pas Weghorst'a. Wout Weghorst!
Ve gol!
Oh, gol! Kaleci aldı sandım.
Wout Weghorst! Tribünler ayakta. Dolmabahçe'de, tribünlerde Weghorst on fire çalıyor. Sesler yükseliyor. Weghorst taraftarının önünde böyle seviniyor.
Adam gol attı. Ne yaşadı anlamıyorum.
Aşk yaşıyor, aşk yaşıyor.
Aşk yaşadı lan harbi. Ne kadar çok seviyor lan Beşiktaş'ı. Oğlum Beşiktaş'ı çok seviyor ha Weghorst. Bak yemin ederim.
Hızlı hücum, hızlı atak. Beşiktaş kalesine tehlike yaşanırken müdahale.
Hep golleri böyle sanki ya.
Redmond pası verdi.
Bütün golleri hepsi aynı böyle.
Ardından Weghorst golü attı.
Ama helal olsun.
Çok iyi.
Ertuğrul'un gerizekalı ama vuruşu Weghorst yapmış.
Yok. Ben evet. Evet.
İşte Redmond.
Ben kaleci aldı sandım.
Ardından Wout Weghorst. Yine bu bölgede yakaladığı pozisyonlardan biri.
İlk yarı büyük ihtimalle böyle biter. Zaten son saniyeydi.
Gol attı.
Baksana.
Tam duygu değişimine bak.
Almayı böyle gösterdi.
Adam ağlayacak lan.
Tribünlere koştu. Sizi seviyorum dedi. Kalbimdesiniz dedi. Weghorst'un gol sevinci.
Garip adam he.
Ve taraftarların da ona eşlik ettiği an, topun ağlara gittiği an Beşiktaş tribünleri.
Ama Gomez başka ya.
İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
Baba yani. Güzel ilk yarıydı bence.
İlk yarı Beşiktaş 2, Kasımpaşa 0.
Yani hakem hatalarının olduğu bir ilk yarıydı.
Güzeldi bence. Evet. Bence bariz hatalar.
Bariz hataların oldu. Yani penaltı konusunu bir tartışmalı biraz. Hani veren olur vermeyen olur, biraz gri pozisyon. Çünkü çekme var, yalan değil. Ama hani ligimizde öyle çekmeler çok oluyor.
Evet.
Ama net bir kırmızı yenildi. Weghorst resmen dirseği adamın ağzına, burnuna, kafasına soktu. Çok sert. Yani tartışmasız kırmızı ve zaten ondan 10 saniye sonra Beşiktaş 1-0 yaptı.
İtiraz ettiler zaten.
Garip bir ilk yarıydı ama şöyle diyeyim, yalan değil. Beşiktaş'ın hak ettiği bir ilk yarıydı.
Evet.
Zaten ilk 15-20 dakika Beşiktaş oynadı. Kasımpaşa bir gelgit yaşadı. Beşiktaş boşlukları buldu, 2-0'ı getirdi.
Ama bu şampiyonluk oyunu değil bence.
Bence de değil. Yani sonuçta Kasımpaşa'ya böyle oyun oynuyorsun.
Bu oyun şeyi gösteriyor. Ben dördüncü olayım bitireyim tamam yani.
4-3. Belki 3'ü zorlar.
Dördüncü baba. Dört.
İlk yarımızı kapatalım o zaman. Birazdan ikinci yarımıza geçeceğiz. Geçmeden önce sizlerden like bekliyoruz.
Aynen.
Abone değilseniz abone olun.
Aynen bekliyoruz.
O zaman ne yapıyoruz artık ikinci yarımıza?
Geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Az önce ikinci yarımız başladı.
Başladı.
Biliyorsunuz ilk yarı Beşiktaş'ın 2-0 üstünlüğü vardı.
Başladı.
İğrenç de ilk yarı hakem kararları vardı. Neyse.
Çok, çok iyi ilk yarıydı ama hakem biraz şey attı içine.
Değil mi?
Şey yaptı.
Şey yaptı. Evet, ikinci yarımızı ne yapıyoruz?
İzlemeye başlıyoruz. Devam ediyoruz.
Like, like, like.
Like de atın.
Lütfen like.
Abone de olun.
Kaç like bekliyoruz?
Bildirimleri de açın.
Bir 500 like gelir mi?
Yok gelmez. 600 gelir.
Gelmez mi? 500 gelmez mi?
600 gelir.
Bakacağız.
Renklerine Beşiktaş, ölüm olsa da meyilsiz bu yolda.
Tayyip. Jetson döndü. Jetson. Masuaku çizgide.
Aşık oldum renklerine Beşiktaş.
Atiba girdi araya. Atiba kazandı topu. Sonrasında kaybetti.
Aşık oldum renklerine be.
Fall geliyor.
Hadi lan.
Kasımpaşa geliyor. Mamadou Fall. Şimdi orta içeriye.
Vur!
Kafa!
Uzak.
Gol!
Top ağlarda gol!
Uzan ona Ersin gibi durma öyle be.
Kasımpaşa!
Fark 1'e indi, dakika 70.
Ahmet Emir Engin'le golü buldu. Fark 1'e indi. Top kaybı Atiba.
Kalbini de yaptı artık. Kime attı?
Sonrasında Fall'dan orta.
Bana mı attı? Sana mı attı? Sevgilisine mi attı?
Ahmet'ten
Bilemeyiz.
Weghorst'a attı.
gol.
Bilemem artık.
Ahmet Engin.
Fark 1'e indi Ahmet Engin, dakika 69-70'e gireceğiz birazdan.
Kasımpaşa farkı 1'e indirdi.
Atiba'nın pas hatası. Ama Beşiktaş orada topu çok dolandırdı.
Evet.
Ayağından çıkaramadı.
Pozisyon yeniden görüntüde, kafayla
Wellington, Tayyip derken.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
köşeye.
Müthiş kafa, Mert top yerde kalmış.
Fall tam kafası Kasımpaşa. Pas Fall'a.
Hayır!
Mamadou Fall süratlendi.
Hayır hayır hayır.
Masuaku geldi.
Hayır hayır hayır.
Fall ceza sahasında. Şimdi orta içeriye.
Hayır!
Kafa dışarıya.
Hayır! Hayır!
Kale önünde Ahmet.
Hayır.
Kaçan bir fırsat daha etkili geldi.
Mert'e yazarım.
Kasımpaşa.
Oha, Mert kurtarmadı ki.
İşte burada yine topla da hücuma çıktı.
Mert'e yazarım. Salak Muleka. Kasımpaşa bununla beraber al git ya. Al şunu git ya.
Bersant Berat. Bauken'e doğru.
Bitti. Heh.
Wellington yine girdi araya.
Bitti.
Ertuğrul kalesine dönüyor.
Aa!
Gedson'dan pas geldi Muleka.
Eski takımını at.
Muleka kontrol, çalım attı. Muleka yerden gönderdi. Ve gol! Sekti top dışarıya.
Bu maç bitti.
Son anda müdahale Ertuğrul.
Maç kullandıracak mı korneri?
Zorbay Küçük.
Muleka salak salak. Muleka salak salak.
Düdüğü çaldı, maç bitti.
Bak.
Beşiktaş kazanıyor.
Daha ne yapsam, Weghorst atmış.
2-1'lik skorla 3 puanın sahibi oluyor siyah beyazlar.
Oğlum 2 saat bekledi, bir daha göster. Bir daha. Salak salak. Vallahi salak ya. Özürlü ya.
Maçın sonucu Beşiktaş 2, Kasımpaşa
Maç bitti kanka.
Ne düşündü biliyor musun?
1.
Eski takımımı atacağım, sevineceğim deliler gibi.
Son dakikalar, yüksek tempo, pozisyonlar, yaşananlar.
Açsın kapağını ne Weghorst'a atayım ona kalsın.
3 gol var. 3 puan Beşiktaş'ın oluyor.
İhaleyi ona bıraktı yani. Salak.
Ama ikinci yarısı güzel maç bitti ha.
Selçuk Şahin Muleka'yı da alsın gitsin.
Yani
Al git yani, bir şey olmaz. Formayı çıkar zaten git.
güzel bir ikinci yarıydı ama değil mi?
Bence de. İlk yarıya göre daha tempolu geçti.
Heyecanlıydı yani. Evet, ilk yarı 2 gol oldu ama ikinci yarı daha heyecanlıydı.
Sıkılmadım ben. İkisi de ilk yarısı da ikinci yarısı da güzeldi.
İlk yarı biraz sıkıcıydı ya. Uykumuz falan geliyordu hatta bir yerden.
Mert biraz şey yaptı bizi ya, heyecanlandırdı.
Evet. Neyse, umarım arkadaşlar videomuz hepinizin hoşuna gitmiştir. Erkek ne bekliyoruz?
Bunlar da gitmiştir. Like bekliyoruz.
2-1'de çaktı Beşiktaş.
Evet, skor tutmadı. Kazandık. Önemli olan o.
Aynen öyle. Ben de en azından maçta kaç gol olacağını bildim.
Evet.
3-0 demişim, tebrikler. Kendinize bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın be.
Bye bye.